Başlıyor. Biz kimi tutuyoruz? Kimi tutuyoruz? Vanilya, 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 vanilya. Krema gibi vanilya, vanilya, vanilya. Vanilya. Hav hav hav. Biz kimi tutuyoruz? Süs, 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 süs. Süslü. Biz kimi tutuyoruz? Süs, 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 süslü. Süs, süslü. Süslüyü tutuyoruz. Biz, biz, biz. Süslüyü tutuyoruz. Biz, biz, biz. Süslüyü tutuyoruz. Süslü. Bence en çok şey tutulur. Tutulur. Güneş tutulması. Merhaba, burası Vanilya'nın grubu mu? Evet, evet, gelin gelin çabuk çabuk. Vanilya mı tutuyorsunuz? Evet. Merhaba, burası vanilya mı? Vanilya'nın şey mi grubu mu? Evet. Merhaba, burası Vanilya'nın grubu mu? Evet. Wow, herkes beni tutuyor. Çok heyecanlı. Nereye? Başladık mı? Hayır. Çocuklar beni tutun. Destekleyin. Oradaki kişileri engelleyin. Neden? Onlar da seni tutmuyor işte. Bak ne güzel. Seni üç kişi tutuyor. Çok güzel. Onlar seni çok ama değil misin? Yağmur yağmaya başladı. Aa, yağmur yağmaya başladı. Aman iyi ki okulda yapıyoruz yani. Yoksa ben uçamazdım, koşamazdım. Bak, helleyin tamam mı? Onlardan buraya gelin, hadi gelin, buraya gelin değil. İşte ben ne yapayım? Takımımı tutacak.
Şey dediler. Bakın ne dediklerini duydum. Şey dediler. Şöyle dediler bakın. Onları engelleyin. Onları buraya gelin, buraya gelin dedi. Dediler. O yüzden. O yüzden siz gitmeyin. Başka dünyalardan da gelenler var. Evet bak Pony gelmiş. Ve Pikachu. Ve ben. Merhaba. Slime benim adım. Şaka yaptım. Benim adım Coco. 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 Ve bana çikolata da diyebilirsiniz. Çikolata gibiyim önünüzden. Hadi o zaman ben şöyle geçeyim. Slime da diyebilirsiniz bana. Orada içimde slime. Ama onlar şu an evde. Ben şöyle tutuyorum. Yani süslüyü. Süslüyü çok tutanlar varmış. Süslü değil ki burası, pembe takım. Başka dünyalardakiler bize mi geliyor? Merhaba. Burası süslünün mü yeri? Hayır. Süslüyüz sonuçta. <laughs> Çoğalmaya başladı. Merhaba, burası vanilyanın şeyi mi? Evet. Wow, çok heyecanlıyım. Merhaba, burası vanilyanın. Aa, doğru, vanilya. Okuldular bile bilmiyor. Ben de geldim. Aa, ben de geldim.
Biz kaç kişiyiz? 1, 2, 3, 4, 5. Onlar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12'ler. Ses çıkartamıyorum ama puuu derim. Yarış başlıyor mu? Yarış. Üstünün ve biz de 6 kişi olduk. Onlar 13 kişi oldu. Ay. Bakar mısınız? Burnuna bak. Yeter! Yarış başlıyor. Bir dakika. Ah! Koşamıyorum. Benim. Kazanan benim. Benim kazanan benim. Yay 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 yay. Yay yay yay. Pu pu pu. Hey hey hey. Çakın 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 çakın. Yay yay yay. Kupamı alayım bakalım bakalım. Of! Bu böyle felaket bir şey olamaz. Ben artık seni tutmuyorum. Özür dilerim. Arkadaşım seni tuttuğum için. Seni tutmadığım için. Yalancısın. Seninle kabulünü istemiyorum. Küsüm ben hala seninle. Barış. Küstüm.
Barış. Küsüm. Git. Ben seninle küsüm. Arkadaşlar. Küs. Pu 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 pu. Küsüyoruz, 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 küsüyoruz. Hayır. Bu böyle bir şey olamaz. O zaman tamam. Yine uzun oluyor. Uzun boyu. Sen kazandın. Tamam. Sana kupamı vereceğim. İkinci kupam. Ha, ikinci kupamı da verecek misin? İkinci kupamı da ver, doğru diyorsun. Sen kendi kupanı verirsen ben barışırım. Bir de burada. Maalesef kupam. Seni çok seviyorum. Ben gideyim evden alayım. Ne yaptın? Çok güzel bir gün. Kazandık, kazandık, kazandık. Kazanmadık değil mi sen? Kazanmadık. Ben vanilya tutuyordum. Vanilya tutanlar burada değil miydi? Sen vanilya mı tutuyorsun? Benim adım vanilya değil. Benim adım Süslü. Ben ona Süslü diyorum zaten. Çak o zaman. Gel. Sonunda, sonunda kazandık, kazandık, kazandık. Kazandık, kazandık. Süslü. Ben sana süslü diyorum değil mi? Evet. Şöyle geç. Arkadaşlar çok güzeldi. Of! Nasıl kazanamıyoruz ya? Ayağım yamuldu resmen. Ayağım yamuldu ve... Nasıl olamaz bu? Olamaz. Bence de olamaz. Olamaz bu. Nasıl kazanamıyorsun? He, seni tutmuyorum. Ben de. Olamaz. Ben de seni tutmuyorum.
Heh, nasıl olabilir? Ah. Zoe kardeşim. Süslü. Kardeşim. Ay. Seni tutmuyorum. Değil misin? Ay. Süslü. Ay. Şöyle git. Zoe Trent mi o? Hayır, ben Zoe Trent değilim gerçekten. Ama bana Zoe derler. Neden?